Gerekiyor. O abi çok sıkıntılı bir yer verdi ya. Ben full buraya tutuyorum, arkayı tutuyorum abi.
Köprüde iki kişi var. Üç tane bomba attılar.
Aldım. Aldım aldım. Görkem geliyorum.
Köprüde iki kişi var.
Yok canım, ne Cronus Max ya. Yok yok ya, olmaz.
İndira aldım abi. Param yetmiyor, bir şey almam lazım diye yani.
Ta- Okey okey çok iyi. Çok erken attı bence. Nice nice nice, çok iyi çok iyi.
Bir şey var mı bana?
Aa girmedi, gelmedi.
Görkem'e gitmedi.
Amına koyayım. Be- Attım beyler, ben de attım, ben de attım.
Bravo.
One shot aldım orada birini.
İyileştirmiyor abi.
Değişti.
Çok güzel. İyileştirmedi abi.
One shot.
Geldim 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 beyler.
<gasps> Bizim abi bizim herifler neredesiniz? Kanka oraya bir Eldorado lazım. Net lazım.
Kaçsanız oradan bakayım amına.
Tepede biri var. Tepe tepe bende. Ne, nice nice nice, çok iyi. Tepeden atladı, tepeden atladı, tepe, tepeden atlayan Canas, tepeden atlayan Canas.
Hadi abi, hadi abi.
Diğerinin de Canas, sağ üsttekinin de Canas, sağ ileridekinin de Canas. Nice, aldım onu da. G G.
İndi o.
<laughs>
Ne oldu?
Ananızı siker ananızı.
Easy abi.
Rın, sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
<laughs>
Mahallede kızlara ben hava mı atarım?
Sağ çek sol çek bir cak atarım, gözlüğümü takar birden gaza basarım. Yeter anasını sat.